Çizgi romanlarda genel olarak güç kavramı karşılaştırılır. Superman mi güçlü, Sentry mi güçlü, o mu şöyle, bu mu böyle. Tabii ki kararı her zaman çizer ve yazar verir. Fakat über şeyler genelde dikkat çekmez. Zaman zaman Flash Superman'le onla bunla, hatta Quicksilver'la bile yarıştı. Bunun gibi şeyler yaşandı. Şimdi belli başlı olgulara dayanarak sizlere en hızlı 8 süper kahramanı listeledim. Kimin en hızlı olduğunu ölçmek tabii ki zor. Çünkü güçler seriden seriye, hatta konudan konuya göre bile değişim gösterebilir. Yine başta dediğim gibi yazar konuyu abartıp über şeyler yapabilir. Şimdi yavaştan listeye geçelim. MCU'nun en yeni filmlerinden olan Eternals filminde de gözükecek olan Makkari, Eternals'ın yapı taşlarından bir tanesi. Onu yaratan Jack Kirby tıpkı Flash gibi grubun önemli isimlerinden biri olarak düşündü. Makkari'nin diğer hızcılardan en büyük farkı hız gücünün zamanla ona zarar vermesi. Genel olarak kullanımda sorun yaşamasa bile gücünü uzun zaman kullandığı takdirde farklı sorunlarla karşılaşabiliyor. Makkari ses hızından 3 kat fazla hızla koşabilir. Hız açısından diğer tüm Eternals üyelerini geçse de Marvel'ın diğer kozmik varlıklarından daha hızlı değildir. Shazam film olarak beni pek tatmin etmedi. Yine de çok sevdiğim bir karakter. Hem değişik hem de köklü bir geçmişe sahip. En dikkat çekici özelliği hızı olmasa bile Merkür'ün hızına sahip. Altı tanrının gücüne sahip olan karakterimiz listede kendisine 7. sırada yer buluyor. Aslında onu bir Superman klon olarak gören büyük bir kesim var ama öyle gözükse bile kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum. Shazam güçlerini tanrılardan alıyor. Yani anlayacağınız temel olarak güçleri büyüye dayanıyor. Solomon'un bilgeliği, Herkül'ün kuvveti, Atlas'ın dayanıklılığı, Zeus'un gücünü, Aşil'in cesaretini ve Merkür'ün hızını alıyor. Yani anlayacağınız o gücünü Yunan ve Roma mitolojisinden alıyor. Shazam çok hızlıdır ve ışık hızını net bir şekilde geçebilir. Bir noktada o kadar hızlı hareket etti ki 5. boyuta geçiş yaptı. Bu olay da onu DC evrenindeki en hızlı varlıklar arasına yerleştirdi. Quicksilver, Marvel sinematik evreninde kurşundan kaçabilecek kadar hızlı olmasa bile aslında Marvel'ın hız konusunda önde gelen karakterlerinden birisi ki ayrıca hız denilince Marvel'da ilk akla gelen karakter. Mutantların meşhur karakterlerinden Magneto'nun oğlu tıpkı babası gibi kendisi de mutant. Ayrıca ses bariyerini aşma konusunda usta diyebiliriz. Mach 11 hızlarına kadar rahatça çıkabilen karakterimiz genel olarak en küstah, en sabırsız, en tez canlı Marvel karakterlerinden bir tanesi. Çünkü yavaş insanlar onun canını çok sıkar.
Genelde karşılaştırma yapılırken Flash mı yoksa Quicksilver mı denir. Bu karşılaştırmada galip gelen taraf yine genelde Flash olur. Çünkü Pietro'nun hızı ses hızı ile sınırlandırılmıştır. DC vs Marvel serisinde Pietro kendi evreninde olduğunu söyleyip üstüne bir de hile yaparak Flash'ı yenmişti. Tabii ki yalanları bir şekilde açığa çıkan mutantımız güzelce dayağını da yemişti. Son olarak Quicksilver konusunu kapatmadan önce X-Men Days of Future Past filmindeki zamanı durdurma sahnesindeki kadar asla hızlı olamadı. Açıkçası en havalı görünen karakterlerden bir tanesi. Geçmişte Galactus'un da haberciliğini yapmasından kaynaklı onun da hızlı olması mantıklı. Kozmik gücünü kullanan Sörfçü, Marvel'ın en güçlü kahramanlarından bir tanesi olmasının yanı sıra en hızlılarından da bir tanesi. Işık hızını aşabilir ve en yüksek hızda hyper uzay durumuna girebilir. Northern Wraith, kozmik sörf tahtası üzerinde gerçekten estetik bir görünümle inanılmaz hızlara ulaşabilir. Fakat Marvel evreninde onu geçmeye başaran başka karakterler de var. Umarız onu da yakın zamanda Marvel sinematik evreninde görürüz diyorum ve diğer karakterimize geçiyorum. İsmi bile bu listeye girmeye yeter. Az önce bahsettiğim gümüş sörfçüyü geçen karakterlerden birisi. Runner olarak bilinen karakterimiz evrenin en yaşlılarından biri. Koşucumuz o kadar hızlıdır ki Marvel mitosunun en hızlı varlıklarını geride bırakmayı alışkanlık haline getirmiştir. Hızı onu Galactus'un yiyeceği olmaktan bile kurtardı zamanında. Varın siz hesap edin. Tabii ki Galactus'tan kurtulması bir başarı olsa da karakterin hızını göstermiyor. Power Primordial'a sahip olan Elder ışık hızından 7 kat daha hızlı koşabilir. Bu da onu kozmozdaki en güçlü varlıklardan birisi yapıyor. En içeren bir liste yaparız da Clark Kent olmaz mı? Tabii ki listede bir şekilde yerini aldı. Flash'la yaptığı çoğu yarışı kaybetse bile süper hız konusunda Scarlet Speedster'ın en yakın rakibidir. Uçma gücü ve süper hızı ile bir araya gelen çelik adam ses kesen hız güçleriyle çoğu karşılaşmada kendisine üstünlük sağlayabilir. Bunu da zaten çoğu çizgi romanda defalarca kez kullandı. Krypton'un son oğlu Kal-El dünyada Mach 9'un yukarısındaki hızları kırabilirken uzayda rahatlıkla ışık hızını aşabilir. Zaten bunları yaparak da DC evreninin ve listenin en hızlı varlıklarından biri oluyor. Yani kabul etmek gerek. Shazam Merkür'ün hızına sahip, Flash Speed Force'tan beslenirken Superman hala gülünç derecede çok hızlıdır. Zaten diğer tüm yetenekleri fazlasıyla ona avantaj sağlarken bir de hızı. Ne diyelim ki, o da Superman. Evet, anlatımda biraz basite kaçmak olabilir. Fakat Flash karakterlerinin benzer hız seviyeleri var. Seriye göre biri diğerinden hızlı olabiliyor. O yüzden aynı paranteze almak daha mantıklı geldi.
Barry Allen, Flash ailesinin en hızlı üyesi denir. Tabii ki bir kişi hariç. Yine bazı serilerde onları geçmeyi başaranlar olsa da bunun hep bir açıklaması vardır ve genelde bilinen bunların en hızlı olduğudur. Onların güçlerinin pek bir tanıma ihtiyacı yok. Tüm hızları Speed Force'a bağlıdır. Bu zamana kadar kapıştıkları hız gücüne sahip kötüleri de Flash ailesi başlığı altına alabiliriz. Reverse Flash, onlar bunlar da aşağı yukarı benzer hızlara sahip. Gelelim listenin birincisine. Evet, aslında çizgiroman seven birçok kişi başlığı gördüğünde listenin birincisini tahmin etmişti bile. Wally West yaşayan en hızlı insan. Bu olaya Flash War çizgi romanı ve Wally West'in şu ana kadar başardıklarının sonucuyla karar verildi. Birçok kişinin favori Flash'ı olan Wally ayrıca çizgi romanların da en sevilen karakterlerinden bir tanesi. DC evrenine dönüşü birçok sorunu da beraberinde getirdi. Flash War çizgi romanında karakterin yokluğunun sonuçlarını Barry Allen dövüşerek gördü. Sonunda aralarındaki farklılıkları çözmüş olsalar bile en büyük konuşma noktası Wally'nin başardığı hızdı. Hyper Time seviyesine yaklaşan Barry, Zolomon'un peşinde koşarken Speed Force'un doğrudan bağlı olduğu Wally ile bir konuşma yaptı ve en sonunda Wally'nin her zaman en hızlı olduğunu kabul etti. Daha sonrasında Zolomon'a yetişti ve Wally'nin Speed Force'u benimsemesinden kaynaklı bu kadar iyi olduğu anlaşıldı. Bu olay tabii ki Flash'ları karşılaştıran Wally hayranları için büyük bir zafer. Dediğim gibi en sevilen Flash olmanın yanı sıra en sevilen çizgiroman karakterlerinden bir tanesi o. Wally, Flash olmanın hız gücünü geçmekten daha fazlası olduğunu gösteren kişi. Keyifle anlattığım bir listenin daha sonuna geldik. Sonraki haftanın listesini belirlemek istersen yoruma yazabilirsin. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.